Size e, Mevlam Bir Çok Dert Vermiş saz notasını göstereceğim. Evet, başlıyoruz arkadaşlar. Es do re mi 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 fa mi fa mi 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 sol sol mi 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 re mi do mi mi re re do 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 si si re re do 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 si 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 la la do do si si do re re do si la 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 do re mi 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 fa mi fa mi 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 sol sol mi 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 re mi do mi mi re re do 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 si si re re do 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 si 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 la la do do si si do re re do si la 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 fa sol la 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 do si la la fa sol sol do si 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 la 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 fa sol la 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 do si la la fa sol sol do si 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 la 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 do re mi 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 fa mi fa mi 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 sol sol mi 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 re mi do mi mi re re do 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 si si re re do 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 si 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 la la do do si si do re re do si la la la. Evet arkadaşlar, şarkımız bu kadardı. Ee, akordumuz re. Ee, şey e, açıklamada e, şeyde e, açıklama kısmına da bakın. Oraya nota e, bu ben söylediğim şekilde anlamadıysanız açıklamada da yapacağım. E, merak etmeyiniz. E, öbür videoya kadar kendinize iyi bakın. Görüşürüz.